Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Dikkatinizi çektim bilmiyorum. Bozgülümüz gitmişti. Cumartesi günü. Yani bundan dört gün önce e, Facebook'a yazmıştım. Bir tane abimiz sağ olsun. Kuşum benden kardeşim. Gel götür yazmıştı. Onunla irtibata geçtim. Kuşu gittim aldım. Sağ olsun hiçbir karşılık istemedim. Ona tekrardan buradan teşekkür ederim Mehmet Gerger abime. Kuş burada. Henüz bağlı açmadım. Kuş hakkında biraz bilgiler verdi. Kuş Diyarbakır Güllü dedi bu. Yani kanında boz şey varmış. E, posta damar var bunlarda diyor. Posta kan olduğu için biraz inatçı kuşmuş bu. Onun için bunu uçurmak için acele etme dedi. Bu kuş dedi seninle bir on gün kalsın. Ondan sonra uçur. Zaten bir hafta on gün uçarsa dedi hiçbir şey olmaz bu kuşa daha. Ondan sonra şu tip var diye arkadaşlar bunu tutmuştum yani cumartesi şey cuma akşamsı. Onu da geçen akşam açtım. Geçen akşam dedim yani bundan iki gün önce açtım öyle söyleyeyim. Pazartesi akşamsı açmıştım aynen. Bugün zaten çarşamba. Onu da pazartesi günü açtım. Akşam açtım kuşlarla uçurdum. Geceleyin tabii ama. Gündüz falan değil. Baktım valla kuşlarla da uçuyordu. İlk başlarda biraz böyle şey yaptı. Ee, kaçmaya çalıştı gibi. Sanırım kendine güvenmedi. Güvenmediği için de gitmekten vazgeçti. Kuşlarla birlikte uçuyordu. Bir defa tek uçurmadık yani. üç dört defa uçurduk. Ondan sonra indiği zaman zaten yuvaya koyacağım zaman tekrardan bantlamıştım ben bu kuşu. Kuşlarımızı da bıraktım. Bir sekiz on dakikadır uçuyorlar böyle. Sulukları falan çıkardım. Sulukları değiştireyim dedim. Baktım hazır. Kuşlar biraz lefe dönmüşken dedim bir videoyu da başlatayım. Bir tane kuyruksuz buradan geçti de kuşlara girmedi. Bir göge benziyordu. Kuyruksuz bir gök. Heh. Daha diyecektim Macar nerede? Macar kuştan kırdığını gördüm. Kuşlarla uçmuyordu. O da geldi bakın tek uçuyor şu an. Bak budur. Yukarıdan ha kuşa girdi. Kuşa yattı o da. Şu an toplam on beş tane uçanımız var zaten.
Bu bozgüllüğü şimdi açmayacağım. Bu bozgüllü kalsın. Bir hafta on gün daha yerde kalsın bu kuş. İyice damı bilsin tekrardan. Zaten kuş gitmiyordu arkadaşlar. Kuşlar atılmaya gittiği için bu da onun içindeydi. Onunla birlikte aldı buradan gitti yani. Yoksa bende gidecek kuş değildi yani bu. Tipi de aynı şekilde bir on gün daha bekleteceğim. Belki onu da uçururum yani. Göndermeye niyetim yok şu an onu. Giderse de inşallah sahibine gider. Sahibi çıkmadı ortaya. Bırakırız, giderse sahibine gider inşallah. Yabancıya tutulacağına sahibine gitsin. Daha iyidir. Bakın. Kıytimiz de bu arkadaşlar. Hemen fark ettiyseniz kuyruk fekleri biraz eksik böyle. Şu altta uçan. Aha, bakın. Ara sıra damcılık yapıyor diye gidiyorum böyle uzak uzak yerlerden bırakmaya çalışıyorum. Gelirse gelir, gelmezse gelmez diye. Hı hı. Ama aslan gibi. Dev teştinden Evren sahneye götürdüm, bıraktım. Kuş biliyorum aynı gün gelmiştir ama ben akşam dama çıktım. O gün biraz geç gelmiştim. Gelmemişti. Sabahsı bir baktım zaten. Damda beni bekliyor yani. Fotoğrafını çekip sizlere atmıştım zaten bunu. Kuşları da bundan sonra akşamdan akşama yemleyeceğim. Gündüzleri yem vermeyeceğim bundan sonra. <clears throat> Sadece akşamları iyicene <clears throat> pardon arkadaşlar. Akşamları iyicene doyuracağım. Ondan sonra gündüzleri yem vermeyeceğim. Akşamdan akşama. Atmaca geldi. Şimdi kuşlar carlayabilir. Ha burada o üst katı da kesinleştirdim arkadaşlar. Şu sekin hizasından başlayacağım. Şöyle şu yem kovamız var ya. Oraya kadar bir üç buçuk metre üst kat yapacağım. Bir buçuk metrede <clears throat> cemel olacak. Toplam yani şu kuşların şu an olduğu yerden iki buçuk metre kadar yukarıya çıkacağız. Yani şu güneş enerjisinde büyük ihtimal geçmiş olacak. Bir tane kuş geziyor. Ben bunları bir uçurayım ya. Havada da hafif rüzgar var.
Dediğim gibi bir, bir, bir metre buradan yükselteceğim. Bir buçuk metre de cemel yapacağım. Toplam iki buçuk metre büyük ihtimal şu güneş enerjisini geçecek. Abi şöyle dört metre dört metre bir şey yapacağım. Tabi bunları bozacağım arkadaşlar. Şu alt yuvam boşa çıkacak. Çütlü yerini orası yapacağım. Bu saçları yukarıda değerlendiririz. Bakalım onu da bu hafta inşallah malzemesini alabilirsem başlayacağım yani, öyle söyleyeyim sizlere. İsmail kardeşim de kuşlarını sattı arkadaşlar. Her videoda bir yorum geliyor mutlaka. İsmail'in damına gitti ya abi. İsmail belirtmişti kuşlarını satacak diye. O da kuşlarını sattı. Şu an kuşları yok yani. Damımıza misafir edeceğim ama henüz o da gelemiyor yani. Zaten birbirimizin yanına gidip gelebilseydik sürekli devamlı video gelirdi. O çalışıyor ben çalışıyorum diye denk gelmiyor bir türlü. Hafta sonları da yasak zaten başladı. Ondan dolayı gidip gelemiyor şu an. Ama inşallah en yakın sürede o da yanımıza gelir ya da ben tekrardan yanına giderim. Bir video çekeriz. Dün de galiba bildiğim kadarıyla evlerini taşıyorlar. Yani oradan da taşınmışlar galiba. Ya durum böyle İsmail kardeşim hakkında da. Hakkında hayırlısı olsun. Kuşlarını sattı. Hayırlı bir işi var demiştik. Ama o sevda bir kere içine işlemiş. <laughs> Ne zaman olsa besler yani. Ben ki en son on sene önce kuş besliyordum. Bakın yine tekrardan ilk fırsatta yani hiç boşluk olmadı. İlk fırsatta hemen dama kuş getirdik. Projektör de taktım arkadaşlar. Bir tane şöyle küçük otuzluk otuz volt. Şu etrafı aydınlatıyor en azından. Gece kuşlar uçuruyorum. O zaman da şu ampulleri açıyorum zaten. Baya bir faydası oluyor yani onların da. Şu çiftli yerine hiç bakmadım iki gündür üç gündür. Bakın maşallah. Küçük enişte nasıl ötüyor. Diyarbakır güllü. Sert bir kuş. Zor bir kuş. Ama bir on gün bizde uçarsa bu kuşun işi bitti yani. Daha iş bir yere yetmez. Şu an bu kuşların mesela öyle atılıyor ki var ya arkadaşlar. Kayboluyorlar gözden. kırk dakika sonra bakıyorum geliyorlar. Ha, tek tek geliyorlar. Tek tek gelmeleri de çok kötü bir şey aslında. Toplu bir şekilde gidip toplu bir şekilde gelmeleri lazım. Ama henüz onu başaramadık. O da zamanla olur diye düşünüyorum.
Ben şimdi videoyu durduruyorum arkadaşlar. Şu çit yerini bir açayım. Bir içine gireyim bakayım orada ne var ne yok. Ona göre devam edelim. Burada şu mavi baş ile şu Diyarbakır'dan getirdiğim Adana kuşu var. Böyle çakmaklı Şami gibi bir kuş galiba. Adana kuşu yani. Onlar iki tane yumurta yapmıştı arkadaşlar. Henüz yumurtaları çıkmadı zaten. Bir hafta falan oldu. Bir hafta on gün oldu. Onlar yumurtada oturuyor şu an. Övesler halen boş. Daha bir yumurta alamadık. Geçen gün bir tanesi şuraya yumurta indirmişti. Şu çakmaklı kuşum normalde bir tane yumurta yapmıştı. İkinciyi yapmadı. Ben de kalktım onu şey yaptım arkadaşlar. Şunu işte şöyle bir göstereyim. Burada var mı yumurta? Ona da bir bakalım önce. Burada yok. İspirler de henüz yapmamış. Şurada bakın. Karalacam var. Erkeği şu ispir. Bunlar yumurta yapmıştı. Oturmuyor gibime geldi. Ben de kalktım. Bu ikisinin yumurtasını arkadaşlar şuradaki kuşun altına koydum. E, orada tek yumurta vardı normalde. İkisini koydum. Sıkıntı olmadı. Oturuyorlardı. Bu yerdeki yumurtayı da kaldırdım. Ve onların altında olan yumurtayı aldım. Bu sefer bu karalacayı da ispirin altına koydum. Onlar da şimdi oturuyor orada güzel güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Yani o yumurtayı kim yaptı? Belki bu kuşumuz tutturamadı orayı. Bilmiyor belki. Geldi buraya indirdi. Ben de gördüm. Yumurta sağlamdı. Kırık çatlak hiçbir şey yoktu. Ben de aldım götürdüm oraya koydum. Ha, durum öyle arkadaşlar. Çütü yerimiz de böyle. Ama dediğim gibi yani o üst katı yaparsam burayı büyük ihtimal bozacağım. Burayı bozunca da bu yumurtaları da yan tarafa taşıyacağım. Otururlar mı oturmazlar mı hiçbir fikrim yok. İnşallah otururlar. Hayırlısı bakalım ama üst katı bir an önce yapmam lazım hızlı bir şekilde. Durum böyle burada. Orada zaten yemleri suları sürekli önlerinde. Gidelim şeye bakalım arkadaşlar sizinle. Öbür iki tane yavrumuza da bakalım ne durumdalar diye. Onlar da illaki merak edenler vardır. Dün akşam geldim. Şöyle bir baktım yavrunun bir tanesi yok.
Pardon arkadaşlar. Şu yavrumuzun şu küçük olanı yok. Dedim acaba arkaya mı düştü? Arkaya düşecek kadar orası geniş değil. Sonra bir çıktım baktım şöyle gelmiş şurada duruyor. Herhalde yem isterken annesinden çıkmış oradan. Buradaki dişi kuşumuz da yumurtada şey yavruda oturuyor. Buna iki tane yavrusu var. Galiba yavrunun teki, yani en büyük olan gördüğümüz kadar ise boz atmış. Boz bir kuş. Ayağında papik yok. Burada da yine bir çift angut var. Bu angutlar benim değil arkadaşlar. Bu angutlar arkadaşımın. Amanet bana. O da bugün yarın bir hafta on güne kadar götürecek. Maşallah kuşlar da çok güzel. Buradan da bakalım videomuzu buraya kadar izlemiş mi? Buraya kadar izlemişse mutlaka bunun hakkında yorum yapsın. Onu deniyoruz ha. Bakalım ne yaptı, izledi mi? Dün akşamdan yem vermiştim kuşlara. Akşam yememişler. Bakın. Artık görmemişler mi ne olduysa. Gerçi görmemeleri mümkün değil de. Şu penceremizi de açalım. Hava alsın. Durum böyle arkadaşlar. Şu anlık sıkıntımız yok çok şükür. O yavrularımız da sağ salim büyür ise inşallah bu uçanların içine koyup uçurabilirsek çok iyi olur. İki tane iki tanedir uçan. Bir de dam yavrusu olunca of. Bir de onlar zaten posta yavrusu, yani siyah posta ile şu sarının yavrusuydu. Belki bilmeyenler varsa. Şöyle kuşlarımızı bir daha uçuralım. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Makasladığım kuşlara tekrardan kanat verdim arkadaşlar. Onlar hangisi? İşte şu beyaz olan, şu sarı olan. Ondan sonra şu kırmızı gümüş kurak. Şu mavi gümüş kurak. Onların kanadını makaslamıştım düzgün uçmuyorlardı diye. Damcılık ediyorlardı diye. Kanatlarını açtım. Yani makası çektim. Tekrardan bir çıksın. Bakalım. Düzelecek mi, düzelmeyecek mi? Düzelmez ise yine tekrardan gerekeni yaparız.
Hava rüzgarlı arkadaşlar. Bakın çadır bile nasıl uçuyor yani. Kuşların içinden de zaten bellidir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kitimiz nerede? Heh, kitimiz de yabanimiz de orada. Yem arıyor.